Şimdi o misali arz ediyorum. İslami eserlerde, kaynaklarda, kitaplarda çok ünlü İslam alimlerinin adı geçiyor. Büyük İslam alimleri var. Bunlardan birisi de Abdullah İbni Mübarek. Abdullah İbni Mübarek. Mübarek'in oğlu Abdullah diye geçiyor. Büyük bir fıkıh alimi. Müstebrek kitabında şunu şöyle anlatıyor. Bizzat onun ağzından size naklediyorum. Hac yolculuğu için çıkmıştım diyor. Hac yolculuğu. Hacı bitirmiş dönüyor. Yolda akşama yakın yolda bir karaltı. Karaltı. Hani ne çok karanlık ne çok aydınlık bir karaltı gördüm diyor. Yolda bir karaltı gördüm, yaklaştım. Baktım ki ihtiyar bir kadın. Dikkatinizi rica ediyorum. Sırtında yünden bir elbise, başında da yünden bir örtü. Yaşlı bir kadın. Yaklaştım, selam verdim diyor. Esselamu aleyküm ve rahmetullah dedim. Yaşlı kadınlara selam kolay rahat verilir benim selamımı işitti ancak ve selam demedi diyor. Hani selamın alınış şekli belli. Demedi. Yasin suresinin 58 numaralı ayetiyle cevap verdi. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Yasin suresinden bir ayet okuyarak mukabele etti. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Hepiniz biliyorsunuz buralarda ne arıyorsun dedim. Tek başına yaşlı bir kadın ne arıyorsun buralarda dedim. Zümer suresinin 36. ayetini okuyarak cevap verdi diyor. وَمَنْ يُدْرِلِ اللّٰهُ فَمَا لَهُ مِنْ <هَاد> Yolunu şaşırmış olanlara Allah'tan başka kılavuz yoktur ayetini okudu. Anladın ki yolu şaşırmış diyor. Kılavuzu. Yani kafileyi kaçırmış. Yolunu kaybetmiş. Nereye gitmek istiyorsun diye sordum. Nereye gitmek istiyorsun diye sordum. İsra suresinin birinci ayetini okuyarak cevap verdi. Sübhanellezi esra bihabdihi leyle minel mescidil haram. Devam edin. İlel mescidil aksa. Hani Miraç gecesini Rabbimiz anlatırken İsra'da Habibini, Resulünü Mekke'deki mescidi haramdan alıp Kudüs'teki mescidi aksaya götürdüğü ayet kelimesi var ya. Bunu okuyarak cevap verdi. Anladım ki diyor, Mekke'de hacını yapmış, Kudüs'e Mescid-i Aksa'yı ziyarete gidiyor. Hedef orasıymış. Ayetle cevap veriyor. Kaç gündür buralardasın dedim. Kaç gündür burada yapayalnız duruyorsun, bulunuyorsun diye sordum. Meryem suresinin 10. ayetini okuyarak cevap verdi. Selâ seleyâlin Tam üç gündür buralardayım dedi diyor. Ayet de öyle zaten. Yanında yiyecek, içecek bir şey var mı? Ne yiyorsun, ne içiyorsun dedim. Yanında yiyecek var mı dedim. Şu Ara suresinin 79 numaralı ayetini okuyarak cevap verdi. Vellezî hüve yutu'imuni ve Beni yediren de Allah, içiren de Allah. Anladın ki diyor, bir veliye kadın, ehlullah bir kadın. Allah dostu bir kadın. Peki neyle abdest? Hadi yemek içmek için tamam. Neyle abdest alıyorsun? Yanında su yoksa, bu tenha yerlerde su bulunmuyorsa, ne ile abdest alıyorsun diye sordum. Maide suresinin 6. ayetini okuyarak cevap verdi. فَلَمْ تَجِدُوا مَا أَنْ فَتَيَمَّ مُوسَائِيدًا طَيِّبًا Suyu bulamadığın zaman, toprakla temin edin, ayetini okudu diyor. Anladın ki teminliymiş. Benim ekmeğim var, yanımda ekmek var, sana vereyim mi, ister misin diye sordum. Bakara suresinin 187 ayette okudu. Sümmetin musiyame ilerleyin. Orucunuzu akşama kadar uzatın ayetini okudu. Anladın ki oruçluymuş kadın diyor. Bugün Ramazan değil, Ramazan-ı Şerif filan değil bu ne orucu diye sordum. وَمَنْ تَفَوَّهَا خَيْرًا فَاِنَّ اللّٰهَ شَاكِرٌ Bakara 185 okudu, 158 okudu. Allah için nafile oruç tutarsan mükafatı da Allah verir ayetini okudu. Anladın ki nafile oruç tutuyor. Benim gibi niye konuşmuyorsun? Hani insan olarak benim gibi niye konuşmuyorsun? İnsan olarak benim gibi niye cevap vermiyorsun? Niye ağzından hep ayet, ayet, ayet benim gibi konuşsana dedim diyor. Taf suresinin 18. ayetini okuyarak cevap verdi. اَلَيَهُمْ مِنْ قَوْلٍ اِلَّا ledeyhi رَكِبٌ عَتِيبٌ İnsanın ağzından çıkan her bir kelimeyi vazifeli melekler sapta geçiriyor. Allah Allah! Kimin nesisin, kimlerdensin, kimin nesisin diye sordum. İsra suresinin 16. ayetini okuyarak cevap verdi. ولا تكف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل الله كان عنه مسؤولا üzerine düşmeyen, hakkında bilgin olmayan şeyin peşine düşme. Çünkü Allah gözümüzden, kulağımızdan, gönlümüzden bir hesaba çekecek dedi diyor. Seni alaka bir şeyin peşine düşme. Ayetle. Özür diledim, kusura bakmayın, özür diliyorum dedim diyor. Hemen Yusuf suresinin 92. ayetiyle cevap verdi. La tesrim aleykümü liyevm yağfirullahu lekum ve hu erhamur rahimin. Benim Rabbim erhamur rahimindir. Seni azalayacak değilim. Allah seni affeder dedi. Diyor. Ayet okudu diyor. Seni kendi deveme bindirip kafileye yetiştireyim mi dedim. Bakın konuşma devam ediyor. Böyle ha konuşuyorlar. Seni kafileme, deveme bindirip kafiyeye kavuşturayım mı dedim. Derhal Bakara suresi 197. ayetini okuyarak cevap verdi. وَمَا تَسَعَلُوا مِنْ خَيْرٍ يَا لَمْهُ Hayırlı bir iş yaparsan onu Allah bilir mükafatını verir. Anladım ki diyor gönlü var deveye binmeye. Deveyi çöktürdüm diyor yere Çöktü deve binsin diye çöktürdüm. Buyurun binin, binin dedim diyor kadına yaklaştı dinmeden evvel Nur suresinin 30. ayetini okumaya başladı. Kulli müminine yahuddu min ebsarihim ve yahfazu furucehum. Mümin erkeklere söyle, yabancı karılara bakmaktan gözünü indirsinler. Hayat okuyor kadın. Binerken elbisesi yırtıldı diyor. Binerken deveye elbisesi takıldı, yırtıldı. Birdenbire baktım Şura suresinin 30. ayetini okuyor diyor. Ama esabakum min musibe fe bima kesebet eydikum. Başınıza gelen bütün musibetler sizin yanlışınızdan ve elinizle olan hadiselerdir. Ayet okudum. Deveyi çekip gitmeye, götürmeye başladım diyor Abdullah İbni Mübarek. Yularını aldım diyor devenin, çekiyorum, hızlı hızlı gitmeye başladım ve bir de yüksek sesle bağıra bağıra gitmeye başladım diyor. Huu hu hu filan diye bağırarak hızlı gitmeye başlayınca birdenbire Lokman suresinin 19. ayetini okumaya başladı diyor kadın. Vaksı fi meşşik vardud min savtik inne enkerel esvati la savtul hamir ayet Vaksıb fi yürümeni mutadil yap, ortalama yürü, mutadil yürü, güzel yürü, Vahdudu min sesini kız öyle anormal bağırma. Anlamsız kelimeler çıkartma, sen çıkartma. İnne enkere le suvati le savtul hamir, seslerin en çirkini eşek sesidir. Hayır mı? Öyle utandım ki diyor bana, niye bağırdığımı hayret ettim diyor. Elimi kulağıma atarak şiir okumaya başladım diyor. Bu sefer manasız bağırmak yerine elimi kulağıma attım şiir okumaya başladım diyor. Abdullah ibn Mubarek. Hemen diyor kadın Müzemmil suresi 20. ayetini okudu. Fakrau ma min el Kur'an. Şiir okuyacağına Allah'ın kelamı Kur'an'ı oku. Hemen ikaz etti diyor. Sana çok hayır verilmiş ey yaşlı kadın, ey mübarek kadın sana çok Allah çok hayır vermiş dedim diyor. Zümer suresi 9. ayet okudu. İnne ma yetezekkeru ulul elbab. Ancak akıl sahipleri bunun farkına varabilir. Biraz yol aldıktan sonra bir ezan okundu mu? Toparlıyorum ben zaman. Bu çok uzundu. Bu saatte de sürer bu. Biraz yol aldıktan sonra diyor tekrar konuşmaya başladım. Susup duramıyorum ki diyor halim adam Abdullah. Bir de kadının bu halini görünce hayretler içinde kalmış. Biraz diyor yol aldıktan sonra kocan var mı senin kocan mocan var mı dedim diyor. Birden bire diyor birden bire Maide suresinin 101 numaralı ayetiyle cevap verdi. Ya yehallazina amenu la teselu an eşyae in lekum tesukum. Ey müminler üzerinize düşmeyen şeylerden soru sormayın. Açıklanırsa hoşunuza gitmez ayetini okudu diyor. Anladım ki memnun kalmadı benim bu sorumdan. Kafileye yetiştik. Kafileye yetiştik diyor. Kavuşturdum yetiştik. Kafilede kimin var? Kimin kimsen var mı kafilede diye sordum diyor. Kehif suresinin 46. ayetini okudu diyor. El malu vel belune zinetul hayatid dünya. Mal ve çocuklar oğul. Oğullar çocuklar Dünya hayatının zinetidir, süsüdür dedi. Anladım ki kafirlere çocukları var diyor. Ayetle. Oğulların kafilede necidir, ne iş yaparlar, kafilede niçin bulunuyorlar diye sordum. Nahil suresinin 16. ayetini okuyup cevap verdi diyor. وَهَلَامَاتْ وَبِنْ نَجْمِهُمْ يَحْتَدُونَ ve bin necim, necim yıldız demek. Ve bin necmi hüm yehtedun. Onlar yıldızlara bakarak insanlara kılavuzluk ederler. Anladın ki bu kadının çocukları kafilede kılavuzmuş diyor. Hep ayet. Devam ediyor. Oğullarının adlarını sordum diyor. Çocuklarının isimleri ne? Adları ne diye sordum diyor ayet okuyarak hepsine cevap verdi. Ve tekazallahu İbrahim'e halila ayetini okudu. Anladın ki oğlunun biri İbrahim diyor. Ve kellemallahu Musa teklima ayetini okudu. Anladın ki öbür olmadı da Musa diyor. Ya Yahya kuzil kitabe bi kuvve ayetini okudu. Anladın ki üçüncü oğlu da Yahya diyor. Hep ayet. Bu sefer isimlerini de böyle ifade edince diye çağırdım. İbrahim, Musa, Yahya diye çağırdım diyor. Üç tane delikanlı geldi. Üç delikanlı geldi. Öyle nurlu yüzleri vardı ki ben ömrümde öyle nurlu, güzel insanlar görmedim diyor. Oturdular diyor. Annelerine sarıldılar, elini öptüler, oturdular diyor. Biz oturduk. Tekrar yaşlı kadın diyor, ayet okumaya başladı. Ne yapası ayet. Şu ayet okumuş. Çok ilginç. Kehif suresinin 19. ayetini. Fedasu ahadekum birerikum hazihi hazihi ila Medine. Felyanzur <laughs> eyyuha <laughs> ezka taamen felyatikum birisqin minhu. Ayetin manası şu. Tebâsû ahadekum bir verikikum hâzihi Şu parayı alsın biriniz şehire gitsin. Şu parayı alsın içinizden birisi şehire gitsin. Felyâzû eyyuhâ eskâ ta'âmem. Yiyecek şeylere baksın hangisi güzel, hangisi temiz bir yiyecekse felyâtikum getirsin bir rızkın rızkı minhu. Bu çarşıdan yiyecek alsın, rızık getirsin de hep beraber yiyelim ayetiyle cevap verdi. Anladım ki diyor acıkmış ve misafire ve herkese yemek ısmarlamak duasıyla gayretiyle çırpınıyor. Hemen diyor çocuklardan birisi koştu. Ve yiyecek getirdiler getirdi diyor. Bir kucak yiyecek getirdi önümüze koydu. Annelerinin, benim hepimizin önümüze koydu diyor. Bunun üzerine Kadın tekrar bir ayet okuyarak mukabele etti. Hatta suresi 29. ayet. Külü veşrebu heniyen bima esleftüm fil eyyâbil hâliye. Ayet ile. Külü yeyin veşrebu için heniyen helal olsun. Afiyet olsun. Bima esleftüm fil eyyâbil hâliye. Geçmiş günlerde ve dakikalarda Allah rızası için yaptığınız hayırlara mukabil şimdi oturun yeyin ayetini okudu diyor. Yemek teklif ediyor. Ben diyor yemeğe oturmadım. Abdullah Mübarek yemeğe oturmadım. Dedim ki diyor annenizin bu halini bana anlatmadan neden kendi lisanını konuşmuyor? Neden beşeri bir lisan konuşmuyor? Neden memleketinin dilini konuşmuyor da ne yaparsan ayetle cevap veriyor. Bunun sebebini söylemedim. vallahi lokma yemem dedim diyor. Onlar dediler ki diyor vallahi annemiz 40 sene ne evde, ne köyde, ne bizim yanımızda, ne hiçbir yerde 40 senedir Kur'an'dan, ayetlerden başka ağzından dünya kelamı çıkmıyor. Günahkar olurum, cehenneme giderim korkusuyla Kur'an'dan başka bir şey konuşmuyor dedilerdi. 40 senedir. Ve ben de şaşırdım diyor. Heze fadlullah men yaşa. Bu ne üstünlük, bu ne yüceliktir ki Allah bunu sevdiğine ve dilediğine verir. Ve bu devam ediyor. İnşallah zaman zaman bu mükalemeyi, bu konuşmayı Kur'an'la nasıl bütünleştiğini, Kur'an'ı nasıl hayatına, hayatında Kur'an'a nasıl özümleştirdiğini ifade için örnek olarak söyledim. Allah Kur'an'a göre yaşamaya cümlemizi muvaffak eylesin. Ramazan Kur'an ayıdır. Kur'an'ı yaşama, Kur'an'ı okumak ne kadar mühimse Vallahi yaşamak o kadar daha mühim, ondan çok daha mühim. Bakın ihtiyar kadının haline. Allah cümlemizi Kur'an'a göre düzenlenmeyi, Kur'an'a göre in, Kur'an'a indeksli olmayı, Kur'an ekseninde yaşamayı, Kur'an çizgisinde yaşamayı cümlemize muvaffak eylesin.